iki bin ikide Kayseri'de sağladığımız üç yüz kırk bir adet teşvik belgesiyle yatırım artmasına olanak sağladık. iki bin yirmi üçün ilk iki ayında da Kayseri'de yatırım yapmak isteyen müteşebbislere yönelik elli üç teşvik belgesini düzenledik. Böylece bir virgül üç milyar liralık sabit yatırım yapılmasını ve yedi yüz on bir kişiye iş imkanı sağlanmasını da hedefliyoruz. Yatırım, istihdam, üretim ve ihracat hedefleri doğrultusunda ülkemize katma değer sağlayacak projeleri bir bir hayata geçiriyoruz. Kamulaştırma çalışmaları devam eden Kocasinan Tarıma Dayalı İhtisas O S B'miz ile Kayseri'de O S B sayısı dörte ulaşacaktır. Ayrıca vatandaşlarımızın taze ve ucuz sebze meyveye ulaşan, ulaşmalarını sağlamak için hayata geçirmeyi planladığımız Kocasinan Jeotermal kaynaklı sera O S B'mize tüzel kişilik kazandırdık. Kayseri'de tarım her ülke, şehrimizde olduğu gibi maşallah her alanda mutlaka bir şeyi yakalıyoruz. Daha da artırmak için tarımsal üretimi iki bin yirmi iki yılınca, yılında Kayseri'de on üç bin yüz yirmi altı tarımsal üreticimize yaklaşık üç virgül yedi milyar liralık hazine faiz destekli kredi kullandırdık. Ve iki bin yirmi üç Ocak-Mart döneminde de toplam altı bin üç yüz on iki üreticiye bir virgül dört milyar liralık hazine faiz destekli kredi kullandırdık. Yerköy Kayseri Hızlı Tren Projesi'ne ilişkin olarak bildiğimiz üzere çalışmalarımıza devam ediyorduk. Projemizde önemli bir aşamayı daha geride bıraktık. Ve dış finansman sözleşmesini dün imzaladık. Yaklaşık bir virgül iki milyar avroluk dış finansman teminini sağladık. Elbette ki biz de görevimizi yaptık ve dün itibariyle imzalandı. Hem Kayseri'mize hem ülkemize hayırlı uğurlu olsun. Projemizin sonuçlanmasıyla beraber Kayseri'mizin lojistik potansiyelini kullanıp yatırım ve istihdam için daha fazla alan açmış olacağız. Ülkemize daha fazla yatırım getirebileceğiz. Bu projenin devreye girmesiyle mevcut konvansiyonel demiryoluyla yedi saatte sağlanan Ankara-Kayseri ulaşım süresi iki saatte düşmüş olacak. Hem yük taşımacılığı hem de vatandaşlarımızın ulaşımları çok daha kolay hale gelecektir. Böylece ülkemiz milyarlarca dolar tasarrufu da sağlamış olacak. Geçen hafta, daha doğrusu bu hafta bitmedi, yirmi yedi Nisan'da altmış yıllık bir başka hayali gerçekleştirdik.
Nükleer santral, tescilli nükleer santrale sahip bir ülkeyiz biz artık. Bunu da engellediler biliyorsunuz. Ve yirmi milyar doların üstünde bir defada yapılan dört ünitenin aynı anda inşa edildiği, Türkiye elektriğinin de yüzde onunu bittiğinde üç yıl sonra karşılayacak bir nükleer santral ilan ediyoruz. Ne zaman? altmış yıldır. Sayalım mı? Doğalgaz. Doğalgaz var. Yok. Çıkaramaz. Türkiye yapamaz. Sismi çalışmaz. Getiremez. Çıkarsa ne çıkar falan. Doğalgaz geldi mi? Geldi. Karayla buluştu mu? Buluştu. Şu anda vatandaşımız kullanıyor mu? Kullanıyor. Ücretini ödüyor mu? Ödemiyor. Kimi beklemiş? Sayın Cumhurbaşkanımız. İHA'lar, SİHA'lar, TİHA'lar, TOGG, T C G Anadolu. Ezberimize artık alamıyoruz. Bu bir ayda. Değerli dostlar, bir ayda İ F M'yi açtık. İstanbul Finans Merkezi, okullarda hep okutulurlar. İstanbul Finans Merkezi'dir. İstanbul Finans Merkezi'ni açtık. Ama beğenmiyor. Ataklarımız, Altay'ımız, İ M C'miz gelirken İstanbul'da astronotumuz olan iki adayımızla görüştük. Eğitime ara verip gelmişlerdi. Tekrar eğitime gidiyorlar şimdi. Ve bu iki dostumuz, bir tanesi de Mersinli, biz de Mersin adayı olarak kendisini yolculadık. Astronotumuz var. Gidiyor. Millet İttifakı'nın e, Cumhurbaşkanı adayı, anlaşılıyor ki Cumhurbaşkanı adaylığını unutmuş. Başka bir hayali var. Çünkü zihinsel geçen her şey zaman zaman dile vurur. Ve bu bir gaf değil, dil sürçmesi değil. Ben Maliye Bakanı iken diyorum. Ya Sayın Cumhurbaşkanı adayı, Sayın C H P Genel Başkanı, bir defa Sayın Cumhurbaşkanımızın sizin S G K ile ilgili, S S K ile ilgili bir takıntısı var. Yani sizin Maliye Bakanı olma şansınız sıfır. O hayali kurmayın. Ama size yardımcı olacağım. Lütfen gelin Maliye Bakanlığımızda bir fotoğraf verin. İçinizde ukde kalmasın. Onu yaparız. Şimdi doğalgazı çıkardık. Efendim otuz iki ayda nasıl getirirsiniz? otuz iki ayda olur. Aynen Sayın Putin'in Akkuyu nükleer santralinde biz imzalarken Sayın Erdoğan bunu beş yılda tamamlayacağız dediğinde olmaz demiştim diye kendisi ifade etti. Tamamlandı. Şimdi otuz iki ayda gaz gelince bu gazı acaba Putin mi destek veriyor dediler. Ya gaz Türk gazı, Türk. Karadeniz'den çıktı geliyor.
Bunun kıskanılacak bir tarafı yok. Övün. Şimdi inşallah gazı hem bir ay ücretsiz kullanacağız ve bir yıl boyunca da günlük iaşeyi sağlayacak gazı da inşallah ücretsiz olarak kullanacağız. İ M C söyledim. T C G'yi söyledim. Gökbey'i söyledim. Hürjet'i söyledim. Kızıl Elma'yı söyledim. Pek çok im- projeyi imza atıyoruz. Ve ticari araçlarda Ö T V muafiyeti sağlayacağız. Sağlıyoruz. Tekrar uygulayacağız. Yasa meclis seçim biter bitmez meclisin ilk alacağı, çıkaracağı kanunlardan bir tanesi bu olacak. Hızlı bir şekilde on üç büyük şehrimizde pazarcılarımızdan biz basit usulle değerlendirilmek istiyoruz, vergilendirilmek istiyoruz, kazançlarımızı basit usule dahil edin şeklindeki taleplerini de aldık, kabul ettik, karşıladık ve ilan ettik. Onun için yasaya gerek yoktu, hemen açıkladık, ilan ettik. Ve şu anda bizim için çok daha değerli bir şey var. Deprem bize hatırlattı. İnsanlarımızı biz depremde kaybedemeyiz. Kentsel dönüşümü mutlak surette gerçekleştirmemiz lazım. Biliyorsunuz yarısı bizden kampanyası ile bunu destekliyoruz. Başvuran toplam dört bin üç yüz engelli öğretmenimizden milli eğitime ilk etapta üç bin beş yüzünü, sonrasında ise kalan sekiz yüz öğretmenimizin atamasını yaptık. Mayıs ayı başında da sözleşmeli kırk beş bin öğretmenimizin atamasını yapacağız. Böylelikle sözleşmeli de memur statüsüne geçen öğretmen sayısını doksan üç bin iki yüz yetmiş iki olarak sağlamış olacağız. Önümüzdeki dönemde ülkemizin ürettiği doğalgaz ve petrol gelirlerinden ayrılacak, ayrılacak kaynakla Aile ve Gençlik Bankası'nı kuracağız. Bakanlığımıza nitelikli üç bin iki yüz yirmi personel alımı yapacağız. E Y T taleplerini karşıladığımız malum, en düşük emekli maaşını da yükselttiğimizi de biliyorsunuz ve E Y T ile ilgili de işverenlerimizin çalışanlarına bu kıdem tazminatını rahat bir şekilde ödeyebilmesi için de E Y T limitlerini artırıyoruz. Yetmezse bir daha artıracağız. Ayrıca yedi bin beş yüz liranın üzerinde maaş alan emeklilere refah payı verilecek bir düzenleme üzerinde de çalışıyoruz. Değerli dostlarım, Ankara ve İstanbul'a yeni metro hatlarını kazandırdığımızı biliyorsunuz. Ankara-Sivas hızlı tren hattını açtık. Ankara-İstanbul süper hızlı tren hattı için çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Avrupa'nın en uzun tüneli yeni Zigana tünelini yakında hizmete sunacağız. Bizim milletimiz çok iyi bilir. Aynesi iştir kişinin, lafa bakılmaz. Bizler Sayın Cumhurbaşkanımızın güçlü liderliğinde laf değil, İş üreten, milletimize hizmet üreten, en zorlu sorunlara isabetli çözümler üreten taraftayız. Durmadan, yılmadan, yorulmadan ve savrulmadan işimize odaklanarak bu güzelim ülkeye ve insanımıza eserler kazandırmaya doğru zamanda doğru adımlar atarak daha da güçlenmeye devam edeceğiz. Değerli Kayserili hemşehrilerim, asrın felaketi şüphesiz milletçe hepimizi derinden sarsmıştır. Ancak ülke ekonomimiz üzerindeki etkisinin sınırlı ve geçici olacağını görüyoruz. İlk sinyallerde de açık bir şekilde bunu işaret ediyor. Makro göstergelerimizdeki görüntü de gayet olumludur. Son dönem öncü göstergelere bakıldığında bunu net bir şekilde görebiliyoruz. Nitekim Mart-Nisan döneminde reel kesim güven endeksi on bir ayın en yüksek seviyesine ulaşmıştır. Deprem. Buna rağmen. Keza tüketici güveni, kapasite kullanım oranı, P M I, ihracat ve kurulan şirket sayısı gene artış göstermiştir. Turizm geliri yılın ilk çeyreğinde tüm zamanların en yüksek ilk çeyrek performansını yakalamıştır. Depreme rağmen. Bu göstergelerdeki hızlı toparlanma, güçlü istikrar ortamının süreceğine dair milletimizin güveninin ne kadar da arttığını ortaya koyması açısından çok değerlidir. Allah'ın izniyle beş yılın sonunda artık sıçrayarak gideceğiz inşallah. Bir buçuk trilyon dolar milli gelir büyüklüğüne, on altı bin dolarlık kişi başı gelir düzeyine ulaşacağız inşallah. Toplam istihdam şu anda otuz bir buçuk milyon. otuz sekiz milyona çıkaracağız. İhracatımızı en az dört yüz milyar dolara, turizm gelirlerimizi de yüz milyar dolara çıkaracağız inşallah. Yükselteceğiz. Başaracağız. Merak etmeyin.